Herkese selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde hafta sonu ligine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 6'ya 4'tük. Biliyorsunuz son bölümde bazı sıkıntılar yaşanmıştı kadroyla alakalı. Pek memnun olmadığımı söylemiştim. O yüzden bu bölümde artık yeni kadromuzla oynayacağız. Kadro benim hoşuma gitti. Yani ilk defa o sonlu kadrodan sonra içime sinen bir kadro olmuştu. O kadro da çok içime sinmişti ama sonrasında ne olduğunu gördük. Umarım bu kadro böyle olmaz. Çok tatlı. Ben sevdim. Siz de zaten göreceksiniz. Eski isimler de var. Şimdi ilk kadroyu göstereyim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, kadromuz bu şekilde. Eski isimler var demiştim. Inaki Williams geri döndü. Kral, kulübün efsanesi. Kounde geri döndü. Geçen bölümde zaten Donnarumma'yı çıkartmıştık biliyorsunuz. Baya güzel bir paket açılışıydı. Onu da izlemeyenler varsa izleyebilir. Kimpembe'yi artık almak zorundaydım. Gomez'den de çok bıkmıştım. Upamecano aslında iyi idare ediyordu ama Kimpembe, Kounde denemek istedim. Zaten kimya bakımından da Kounde'yi almam gerekiyordu. Vardı zaten bende. Kadroya koymam gerekiyordu. Theo Hernandez'i aldım. Sol bekten bir türlü memnun değildim ama Theo Hernandez bence o bizim sorunumuzu çözecek. Bakalım kesiciyle oynayacak. Güzel bir kart. Dayanıklık falan gayet iyi. Sağ beke Klaus'u aldım. Klaus'un zaten bir tane daha mı vardı bilmiyorum ama bir kartı vardı. Normal gold kartı da falan kötü değil. Yüksek yüksek. Abi güzel bir bek bu. Dayanıklığa bakar mısınız? Yani bu kartı kullanmam gerektiğini düşündüm. Zaten Fransız çok fazla bir alternatif yok sağ bekte. Bir Mukiele vardı. Onu da çok beğenmiyorum. Biraz ağır. Kesi'yi aldım. Yani dediğim gibi ben orta sahada bir böyle sağlam defansif 6 numara işte Kesi gibi ya da Kante gibi. Kante'ye gidemediğimiz için Kesi ama zaten oradaki oyuncunun da biraz böyle uzun boylu ve sağlam fizikli olmasını istiyorum. Çünkü bacaklarının uzun olması önemli top kesmede. Yüksek yüksek yani Kesi defansif olarak kullanacağız. Dayanıklılık müthiş, agresiflik var, güç var. Shadow'la oynayacak. İyi kart. Çevikliği dengesi de fena değil boyuna göre. Kesi'yi zaten geçen seneden de biliyoruz. Çok sağlam kart. De Jong var, Fekir var. Dembele, Inaki geri döndü. Inaki'yi zaten anlatmaya gerek yok. Bunların bu istatistiğin çoğunu zaten yedekten girerek yaptı. İlk 11 oynadığında harikalar yaratıyor. Ve buraya Danjuma'yı aldım. Yani Danjuma çok mantıklı geldi bana. Ya Carrasco'yu alacaktım ya Danjuma'yı alacaktım. Carrasco'da biraz kimya sıkıntısı yaşıyorduk. Aslında farklı taktiklerde kimyalayabilirdim ama ben bir Danjuma'yı denemek istedim. Yani bunun zaten artma ihtimali de var. Şu anda Villarreal ikinci grupta. Yüksek orta 4-4 bir kere. Çok iyi. Çeviklik dengesi iyi. Şutları iyi bir kanat için. Pası da gayet iyi. Dayanıklılık da var. Dedim ben bu kartı niye kullanmayayım? Şeyleri de kıvrak da bir oyuncu anladığım kadarıyla. Çünkü dribbling ve doğal yetenek özelliği de var. Çeviklik dengesi de dediğim gibi fena değil. Bakalım böyle bir kadro yaptık. Yani güzel oldu.
Bence bu kadro bize bir şeyler katacak. Fekir ve Inaki, yani sizin de yorumlarınızı okudum. İşte forvetinde böyle bitiriciliği düşük adamlar oynatma dediniz ki haklısınız. Çok kaçırıyorduk. O yüzden Fekir zaten bitiriciliği güzel bir seviyede bence. Inaki'yi de ekledik. Inaki'nin de finisher'la 99 oluyor. Her ne kadar yansıttığını düşünmesem de. Artık forvetlerimizde bitirici adamlar var. Danjuma ve Dembele kanat oynayacak. Ben Dembele ile forvette çok rahat ediyordum. Yani adam geçme konusunda çevikliği olsun, driblingi olsun çok rahat adam geçiyorduk. Çok bana kolaylık sağlıyordu ama bakalım. Yani biraz daha oyuna uygun oynamaya çalışacağız. Çünkü oyun bu sene maalesef skill oyunu değil. Bir de artık FUT Champions'a katılım puanı galiba 2000 olmuş. Yani rank 3 bitirmek yetmeyecek anladığım kadarıyla. O yüzden de zaten 12 yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Gerçi bu şey de olur aslında. Hani Division Rivals oynamak için bir bahane de olur. Çünkü Rivals'ı ben geçen sezon hiç oynamadım. O yüzden onun eksikliğini bayağı hissettim. Aslında bu sene oyunun kompetitif kısmı Rivals. Oraya biraz daha ağırlık versek iyi olur. Evet, ilk rakibimiz geldi. Bu arada PlayStation 5 sürümündeyim. 4'ten oynamıyorum. Bombers United, Hugo Sanchez'i çıkarmış. Koulibaly, Rudiger, Messi. Oy Fekir. Inaki. Inaki. Biraz geç vurdu ama abandı işte o. Gerildi. Bir vurdu zaten. Onu kaleci çıkaramaz. Orada Fekir'le yaptığımız L1 R1 Nutmeg skill'i bayağı ekstraydı ama. Çok güzel yön değiştiriyor. Tamam, kal orada. Kal orada. Ben diğer adamdayım. Aşağı. Abi Messi o. Messi o ama. Oradan da geçmemesi gerekiyordu ya. Inaki. Güzel. Çok iyi. Kesiyle var ya her yeri kapatıyor. Temiz temiz tertemiz. Yapmak zorundaydım yani. Yoksa güvenemedim. Evet, rakibimizi bulduk. FC Emi, Repart, Gündoğan, Rashford, Foden falan. Garip bir takım. Çok iyi gördük. Atalım. Inaki ya adamı kadroya alır almaz gol yağdırmaya başladı ya. Bu gerçekten çok garip bir çar. Ama o kadar da boş bırakılmaz be. Yani geride savunacağım diye o kadar da boş bırakılmaz. Bu nasıl bir dribbling lan? Lan o nasıl bir dribbling oğlum ya?
Lan lan lan. Beyler o adam orada tehlikeli ya. Offside, offside, offside. Aa, offside yok. Abi ceza sahası içinde nasıl bu kadar rahat olabiliyorlar ya? Oraya girdi mi zaten bende bir şeyler yanıyor. Bol roll yaptım. Çok iyi pas. Aslında şey atmıştım. Danjuma'ya atmıştım ama ona gitti. Offside değil mi? Fekir! Fekir ya abi. En ihtiyacım olduğu zamanda ya. Bak kesi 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 kesi. Klaus. Hayır. Hayır. Ya! Ya anasını satayım. 3 kişi var orada. Bir de kalecinin içinden geçiyor ya. Yapacak bir şey yok. Kapattım da ama yok. Ya yapacak hiçbir şey yok. Bu golde bir sıkıntı var mı ya? Yani orada bir an açıklığı görmüş ya. Bence görmemiş de yani. Oradan vurmuş artık adam. Ha, top bana çarpıyor lan. Ha, bana çarpıyor. Top yoksa daha köşeye gidiyordu. Tutar mıydı bilmiyorum ama. Tutabilirdi ya. Vallahi tutabilirdi bak onu. Aynen. Tutulabilir bir top. Yani tutuyorlar genelde. Çünkü tam ortaya da gidiyormuş aslında. Köşeye de değil. Bir de bak, bir de adamın gelişine bak ya. Ben kafayı yiyeceğim. Çıldıracağım ya bak. Adam yok. Yok. Bir şeyleri yanlış yapıyoruz beyler. Yani bunu bir çözmemiz lazım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bir şeyleri yanlış yapıyoruz ama neyi? Olmaz abi, böyle olmaz ya. Adamların şuraya bak ya. <laughs> Gerçekten hani sinirlenmiyorum artık. Yani komik geliyor bana. Bak oh Fekir oh. O adam da olmasa vallahi bitiyiz de yani bu maçı kaybederiz. Böyle olmaz.
Ne yapacak şimdi? Her yer boş. Her yer buna... Abi bu nasıl bir diziliş ya? Bu nasıl bir diziliş? Ne oluyor? Bizim takımın kornerde niye beyni gidiyor? Bilmiyorum beyler. Ya bende sorun var ya benim adam seçimimde sorun var. Sıkıntı var yani. Onda zaten sıkıntı var da bazen de çok böyle garip şeyler oluyor ya. O kornerdeki gibi. Baksana yani, bak şimdi ne yapayım ben, ne yapayım buna, ne yapayım abi? Ne yapayım ben buna, ne yapayım ya? Baksana. <laughs> Yani. Orada nereye vuracaksın? Önünde 3 kişi var. Mecbur alanını şey yapman lazım, boşaltman lazım. Ama geliyor müdahalesini yapıyor arkadan. Ona... Abi. Ona değildik. Ona değildi ki. İlkinde ona değildi ya. Şeyeydi. Inaki'yeydi. Yok yok. Yam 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 yam. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yok, ben böyle bir savunma görmedim. Yok abi. Yok. Geçirtmiyor adam. Geçirtmiyor. Eline sağlık. Eline sağlık. Ne denir ki? Başka bir şey denmez. Şuraya bak. Yani savunuyorum da yani oradayım da bak. Görüyor musun? Nasıl geçiyor? Hemen izleyelim. Hemen izleyelim. Evet. Kunde'nin ayağı yok orada. Gördüğünüz gibi. Ayağı şey, hayalet. Aynen. Aynen. Ayağını çekiyor. Bir de müdahale mi yapıyor? Önüne mi atıyor? Ne yapıyor? Yok. O kendi almış. Ama alamıyor. Alamıyor yani. Evet, bu maçı artık kazanmamız gerekiyor. Yani başka çaremiz kalmadı. Güzel bir takım yine. Artık kötü takım yok. Güzel gol de abi işte bunları bu adamlara attıktan sonra bir anlamı yok. Az önceki adamı atacaksın. Az önceki adamı yeneceksin. Ama ben inanıyorum ya gerçekten bak FIFA'da mesela maçlar diyorum ya ayarlanıyor. Mesela o adamla bir kere daha oynayalım. O maçın senaryosu farklı olsun, yemin ediyorum ben kazanırım ya. Öyle bir oyun çünkü yani. Aynı rakiple oyna. Siz de kazanabilirsiniz. Başka biri de kazanabilir. Öyle bir kurulu sistemi var oyunun. Çünkü bir maç bir maçı tutmuyor.
Senin sol ayağın 2 değil kardeşim. Senin sol ayağın 6 falan ya. Evet, rakip çıktı. Yani dediğim gibi abi bunu yenmişin gerçekten önemi yok. Bunu zaten yeneriz. Önemli olan az önceki gibi rakipleri yenebilmek. Evet, son 5 maçımız. 4'ünü kazanmamız lazım. Bir tane mağlubiyet hakkımız var ama şimdi kullanmayalım lütfen. Hadi Dembele. Ah, yakın köşeydi be. Has. Ama yani yakın köşe dedik. Keşke öbürüne vursaydım. Uzak köşeye vursam net goldü bu arada. Seç bak, önündeki adamı seç. Önündeki adamı seç. Bak şu var ya, kesiyi seç. Vermiyor abi, basıyorum L1'e vermiyor ya. Ya ben kafayı yiyeceğim. Bu oyuncu seçimleri bana bir gün kafayı yedirtecek ya. Bak önceki bölüm ne güzel eğlendik, güldük, ettik yenilmemize rağmen. Ama şu şeyler olunca ben sinirleniyorum ya. <laughs> Geldi sinirlenme. Şimdi geldi sinirlenme. Haklı mıyım, haksız mıyım? Açtı bak şimdi. Yani ben bu maç gerçekten bir simülasyon galiba ya. Bravo ya. Gerçekten bravo beyler. Tabi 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 tabi. Eyvallah eyvallah. Evet, artık yenilme lüksümüz yok. Tüm maçlarımızı kazanmalıyız. Güzel de bir takım geldi. Bakalım ne olacak. Adamda normal pas yok. Normal pas yok abi. Şaşırmadık, şaşırmadık. Yani tam bu golleri yememiz gerekiyor yani. Ben şaşırmıyorum artık. Siz de şaşırmayın. Alışmış olmanız gerekiyor. Güzel. Inaki.
Abi ne oluyor? Bana bir ne olduğunu açıklayabilir mi? Bitirelim. Nasıl bir şey ya? Oralarda herhalde yapılacak en tehlikeli şey kaleciyi açmak. Evet, son 3 maçımız. Hedefimiz için 3'ünü de kazanmamız lazım. Ve oy, iyi kadro gelmedi mi ya? Bayağı iyi. Kötü gol. Kötü gol. Çıkıyor musun? Vallahi çıktı be. Hadi be. Yaklaşıyoruz beyler hedefimize yavaş yavaş. Son maç. Yani bu maçı da kazanalım, son maça çıkalım hadi ya. Evet, rakibimiz hazır ve ya Ginola hayır, Mahrez hayır, hayır. Hayır. Kötü oldu ya. Kötü oldu abi, kötü. Yani bak o kadar top kayıpları o kadar garip oluyor ki yani o kadar kötü benim lehime sonuçlanıyor ki, aleyhime pardon. Bu kadar olamaz ya. Hayır, hayır ya. Yanlış adam verdi. Neyse onunla salın. Kesiyi verme. Vermedi kesiyi. Vermiyor. Vermiyor abi. Vermiyor. Ben ne diyeyim ya. Of. Devam. Çevirebiliriz bu arada. Adam kötü. Hadi. Hadi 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 dönüyoruz. Vallahi dönüyoruz. Hadi bu adam iyi değil. Bir tane Ginola almış. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. İyi değil ama. Sadece güzel savunma yapalım lütfen. Baksana adama ya. Bu adamla oynuyoruz. Bak ama bak kapıyorum, alamıyorum işte. En büyük sıkıntımız belki de. Tamam ben de o ben de. Ginola'ya gelmesin. Kesi. Kesiyi ver. Hadi. Aa ya tutma bir tane. Herkes atıyor. Çok iyi. Devam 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 hadi. Son maça kalacağız abi. Bu sefer son maça kalacağız hadi.
Harika, harika. Ulan bir tanesini biz atalım. Bak kaç bölümdür plase atmıyoruz ya. Hadi yine hakim. Hadi yine hakim. Aa! Abi şundan bir tane atalım ya. Plase mi vursaydım, ne yapsaydım ben anlamadım ki. Yok. Ben inat ettim. O yakın köşeye atacağım ya. İnat ettim. Bu sefer Kimpembe'yi seçeceğim. Bakayım ne olacak. Belki Kimpembe ile vururuz. Güzel. Harika. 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 Son maçtayız. Hadi bakalım. Evet. Son maça geçiyoruz. Bakalım kazanırsak. Oy. Güzel takım. Güzel takım. Kazanırsak renk 2 bitireceğiz. Kazanamazsak 8. Haydi bakalım. Rakip bence kötü değil. Ceza sahası içinde 1-2 hareketini gördüm. O ne lan? Bence kötü bir oyuncu değil. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Harika be. Nereden geçtin helal lan. Hayır. Abi. Kolay maç olmayacak. Hızlı pas oynuyor. Hızlı pas oynuyor. Çok iyi. Harika, harika, harika. Güzel bekledik. Hadi beyler, hadi. Bu adam Suudi Arabistan'dan oynuyor bu arada. Ya bunun bak interneti ağırdır artık. Bunun da bizden hızlıysa biz bırakalım. Hadi abi. Hızlı pas yok. Hızlı pas yok. Tamam ben de, ben de, ben de, ben de. Hala ağlıyor ya.
Ah! Çok hızlı attın Inaki. Atacak. Atacak atacak. Adam o ya. Adam o. Başka hiçbir şey yok adamda. Aradan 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 gördüm gördüm. Çok iyi. Çok güzel savunma. Çok güzel savunma. Robertson bir sal kanka beni. Gol! Hadi hadi. Çık. Lütfen çık git. Çıkmıyor. Hayır. Çok gereksiz. Çok gereksiz. Adam baskı açtı zaten. Ne yapıyorsun ya? Ya bak bu da gereksiz abi. Ya biraz sakin ol. Gözünü seveyim ya. Biraz sakinleş ya. Adam zaten hatayı yapacak. Allah'ım oyuncularım ilerlemiyor. İlerlemiyor. Kafayı yiyeceğim. Oyuncularım gitmiyor. Attığı pasa bak. Attığı pasa bak. Oradan döneceğim. Gol atacağım. Inaki! Inaki! Hadi. Yok abi yok hadi ya. Hızlı pas yok abi hadi. Evet rakibimiz çıktı. Harika harika. Güzel. Renk 2'yiz. Renk 2'yiz. Zar zor. Yani kendimiz aslında bir yerde ama şu ilk bölüme başladığımızdaki ilk iki mağlubiyetimiz çok gereksizdi. Bak ondan sonra bir rakip geldi. Adam gerçekten iyi de oynuyordu. İstatistik olarak da bizden iyiydi ama bazı kaybetmememiz gereken maçlar vardı. Onları kaybettik. Olsun. Önemli olan renk 2'ye ulaşmaktı. O 5 tane, 3 tane oyuncu seçimini alabilmekti. Bakalım. Tamam. Renk 2 güzel. Tescilledik. Çok iyi. Çok iyi. Mega paket, Jumbo nadir oyuncu paketi. Arkadaşlar video uzun olacağı için bunları hemen, şimdi birazdan hemen açılışını yapacağım. Başka paketlerimiz de birkaç tane daha paketimiz olabilir. Katılım puanlarını da tamamladık. Gördüğünüz gibi 2000 puan istiyor artık.
Güzel oldu. Kadroya şöyle bir son bir değineyim. Abi bu kadroda zaten bir yıldız var biliyorsunuz. Yani takımı sırtladı resmen bu adam. Sırtladı yani. Kaç? 51 gol vardı ben girdiğimde. 71'e 51'di aynen. Adam 14 gol atmış 10 maçta. 10 maçta 14 gol. Yani ben bunu sonla yapamadım. Ondan sonra ne bileyim başka Dembele ile yapardım. Dembele ile yapardım. Oraya birçok adam denedik ama bu adamda farklı bir şey var abi. Bu adamda farklı bir şey var. Lider zaten ondan büyük ihtimal. Kesi takımın gizli kahramanı, çok çok işimi kolaylaştırdı. Yani bazı yerlerde işte seçemedim. Oralarda seçsem çok daha rahat kazanacağımız maçlar olacaktı ama oyuncu seçiminde biraz sıkıntı yaşıyorum. Onları düzeltmem lazım. Kimpembe Kounde'den memnunum. Klaus inanılmaz. Bu adamı deneyin abi. Bu adamı deneyin. Fekir zaten yani kaçırdı biraz. Danjuma'yı beğendim bak. Danjuma fizik olarak da iyi. Böyle giderken ikili mücadelelerde yıkılmıyor. Hafif Inaki tarzı bir vücudu var ama daha çevik, daha hızlı. Hani bir şey Dembele driblingi beklemeyin ama daha böyle sağlam şeyi var. Driblingi var. Daha böyle sağlam gidiyorsunuz. Hissediyorsunuz yani o ağırlıkla birlikte o gücü hissediyorsunuz. Kötü bir kart değil. Beğendim. Ne yapmış? 10 maç 2 gol 2 asist yeter. Çok bile. Yani bakalım. Güzeldi. En azından renk 2 bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.